Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, üç Kasım gündemi yorumluyor'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün haftanın ilk işlem gününde pazartesi birlikteyiz. Yine şirket ve piyasa haberlerimize bakacağız. Haftalık veri tahminimizi birlikte detaylıca analiz ediyor olacağız. Akabinde katıl kademe dört için yüklenen haftalık trade şirketleri ve trade analizleriyle de yine oradaki değerlendirmelere de ulaşabileceksiniz diyorum. Ve pazartesi hepimiz için hayırlı, güzel, bol bereketli bir hafta olmasını dileyerek ilk haberimizle başlıyorum. Sizler o sırada abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın. İlk haberimizde Kasım ayında temettü verecek on şirkete bakacağız. Burada sadece isimlerini sizlere hızlı hızlı aktaracağım. Bir de brüt ücretlerini aktaracağım. Siz yine Twitter tarafından tüm detaylara ulaşabileceksiniz. İlk sırada on bir Kasım'da Sun Tekstil'i görüyoruz. Brüt bir lira dokuz kuruşluk bir temettü dağıtımı söz konusu. İkinci sırada on yedi Kasım'da temettü dağıtımı gerçekleştirecek Platform Turizmi görüyoruz. Brüt yetmiş beş kuruşluk bir temettü dağıtımı söz konusu. Balsugu'da on yedi kuruşluk bir temettü dağıtımı gerçekleştirecek. Durukan Şekerleme sıfır nokta sıfır altı kuruşluk bir temettü dağıtımı gerçekleştirecek. A R D yazılıma baktığımızda yine brütte sıfır nokta sıfır üç kuruşluk bir temettü dağıtımı söz konusu olacak. Ege Profil'e baktığımızda brüt bir liralık bir temettü dağıtımı söz konusu. Aselsan'da yirmi üç kuruşluk bir temettü dağıtımı söz konusu. İşte aslında Aselsan örneğinde biraz daha şunu da anlayabiliyoruz. Fiyatın hızla artışı temettü verimliliğini nasıl aşağı çekiyor? Bugün Aselsan için yirmi dört kuruşluk, nette de on dokuz kuruşluk bir temettü dağıtımı aslında verimlilik olarak negatif bir durum ya da düşük kalan bir durum ama ana fiyat olarak hisse fiyatı artışında da muazzam getiriler sağladı. Ofisyem'de seksen üç kuruşluk brüt temettü dağıtımı görürken Desa Deri'de yirmi dört kuruşluk temettü dağıtımı göreceğiz. Son olarak Gündoğdu Gıda'da ise on beş kuruşluk bir temettü dağıtımı söz konusu diyebiliriz. Bir diğer haberimizde A B D-Çin ticaret ateşkesini görüyoruz. Yeni tarifelerin askıya alındığı başlığıyla birlikte haberi inceleyeceğiz. Trump ve Xi görüşmesinin ardından Beyaz Saray Çin'in nadir toprak ve yarı iletken ihracat kontrollerini durduracağını açıkladı. A B D buna karşılık bazı tarifeleri bir yıl süreyle askıya aldı. Yani aslında biz burada işlerin iyileştiğini ve küresel tarafta özellikle S and P beş yüz, Bitcoin ve yerli borsamız için işlerin pozitife döndüğünü görebiliyoruz. S and P beş yüz ve Bitcoin için doğrudan bir etki görürken BIST yüz tarafında dolaylı bir pozitif etki olduğunu ifade etmeliyiz. Altın tarafına baktığımızda ise risklerin geri çekilmesiyle birlikte altında da zayıflamaların, dolar endeksinin artışlarının önümüze geleceğini görebiliyoruz. Yani endeksler için, borsalar için pozitif bir durum diyebiliriz. BIST'te üç hisseye gelen tedbir kararına bakacağız. Burada ilk sırada Bin Ulaşım Teknolojilerini görüyoruz. Bir ay boyunca açığa satış ve kredili işlemlere konu edilemeyecek. İkinci sırada Gündoğdu Gıda'yı görüyoruz. Bir ay boyunca brüt takas uygulanacak. Üçüncü sırada Hub girişimi görüyoruz. Bir ay boyunca emir paketi tedbiriyle işlem görecek. Bir diğer haberimizde beş şirketten bedelli sermaye arttırımını göreceğiz.
İlk sırada Vanet Gıda'yı görüyoruz. İkinci sırada Manas Enerji'yi görüyoruz. Üçüncü sırada Orça'yı görüyoruz. Dördüncü sırada Reysaş Taşımacılık ve son olarak da Ege Plast'ı gördüğümüzü ifade etmeliyiz. Bu beş şirket bedelli sermaye arttırımı gerçekleştirecek. Ne kadarlık bir bedelli sermaye arttırımı olacak? Hangi tarihte gerçekleşecek? Bunların tamamını sizlerle Twitter tarafında yine paylaşıyor olacağız. Bir diğer haberimiz geçtiğimiz hafta yani yirmi yedi otuz bir Ekim haftasında on bir şirketten yeni iş ilişkisi duyurusu görüyoruz. Bunları da hızlı hızlı analiz edeceğiz. İlk sırada Boğaziçi Beton'u görüyoruz. İkinci sırada Meka Global'i, üçüncü sırada Alves Kablo'yu, dördüncü sırada Altınay Savunma'yı, beşinci sırada Onkosem'i, altıncı sırada Indes Bilgisayar, yedide S D T Uzay'ı, sekizde Borusan'ı, dokuzda Astor'u, onda Bülbüloğlu'nu ve on birde Panelsan Çatı'yı görüyoruz. Bunların tarihlerini, hasılatı oranlarını ve toplam yeni iş ilişkisinin tutarlarını sizlerle yine Twitter tarafından buluşturuyor olacağız. Ancak Astor'u sadece burada aktaracağım. Çünkü Astor Enerji'nin kırk bir nokta otuz sekiz milyon dolarlık, yani neredeyse kırk bir buçuk milyon dolarlık bir sözleşme imzaladığını görüyoruz ki bu <laughs> muazzam bir oran. Astor A B D'de yerleşik özel bir firma ile otuz dokuz adet güç transformatörü için satış sözleşmesi imzaladı. Bu anlaşmanın şirketin iki bin yirmi dört yılı hasılatına oranının ise yüzde altı buçuk olduğu açıklandı ve toplam kırk bir buçuk milyon dolarlık bir anlaşmadan bahsediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Gelelim İstanbul'da enflasyonda Ekim yükselişinin nedenli olduğuna ve buradan total açıklanacak Ekim enflasyonuna nasıl etkileri olabileceğine bir bakalım. Çünkü biliyorsunuz endeksin tarafında şu an karşısında gördüğü en büyük engel yüksek enflasyon, kontrol altına almayan, düşülmeyen enflasyon. Çünkü yüksek enflasyon kaldıkça faizleri istediğimiz hızla indiremeyeceğiz. İstanbul'da baktığımızda iki bin yirmi beş Ekim ayında perakende fiyat hareketlerinin göstergesi olan İTO İstanbul Tüketici Fiyat Endeksi aylık artışı yüzde üç nokta otuz bir olarak gerçekleşti. Önceki veri yüzde üç virgül on dokuz olarak gerçekleşmişti. Eylül ayında yüzde üç seksen beş olan gıda ve alkolsüz içecekler harcama grubunda enflasyon Ekim ayında yüzde dört sıfır beş olarak izlendi. Şimdi burada devamına baktığımızda haberin kentte yıllık enflasyon ise Eylül ayında yüzde kırk yetmiş beşten yüzde kırk seksen dörde yükseldi Ekim ayına geçtiğimizde. Bir önceki yıl sonuna göre artış yüzde otuz dört nokta kırk olarak açıklandı. Şimdi buradaki oranlara baktığımızda aylık bazda çok gözükse de bir kere İstanbul enflasyonuyla Türkiye'de açıklanan enflasyonu kıyasladığımızda biraz daha iyileşme görüyoruz. Bununla birlikte kış aylarındaki beklentimizin zaten yüksek olduğunu da biliyorduk. O yüzden ben burada muazzam, kontrolden çıkmış, başa çıkılamaz bir senaryo kesinlikle görmüyorum. Çok sert bir enflasyon, artık tekrar faiz arttırılacak gibi bir senaryoda kesinlikle görmüyorum.
Zaten bir önceki faiz kararında P P K'da yüz baz puanlık bir indirimle buranın kontrolünü önceden sağlayacaklarını, bir hedge sistemi kendilerine oluşturacaklarını ifade etmiş ve yüz baz puanı da defalarca kez söylemiştik. Bugün geldiğimiz noktada da evet, enflasyon tam olarak aylıkta istediğimiz seviyelerde olmasa da aşırı bir durumun olmadığını da yeni bir faiz indiriminin de uzaktan yakından ilgisi olmadığını da ifade etmem gerekiyor. Ancak faiz indirimleri belli miktarda sekteye uğrayabilir mi? Evet, uğrayabilir. Bunu söylemek de doğru olacaktır ama çok büyük bir etki olmadığını, özellikle yeni yılla birlikte o baz etkisinin de azalmasıyla işlerin bir tık daha rahatlayacağını da düşünüyorum. Gelelim haftalık piyasa takvimimize. üç yedi Kasım haftasında bizleri neler bekliyor? İlk olarak yurt içi veri takviminde üç Kasım Pazartesi on sıfırda I S O Türkiye Ekim İmalat P M I'nin açıklanacağını görüyoruz. on sıfırda yine TÜFE Ekim ayı açıklanacağını yine biliyoruz. Beklenti yüzde iki nokta yetmiş bir aylık olarak, yıllık TÜFE otuz üç nokta üçlük bir beklenti içerisinde diyebiliriz. on dört otuzda T C B M haftalık menkul kıymet ve para banka istatistiklerini göreceğiz. dört Kasım Salı'ya geldiğimizde Ekim reel efektif döviz kurunu göreceğiz. on altıda mevsimsellikten arındırılmış TÜFE'yi göreceğiz. on sekizde ise T C B M aylık fiyat gelişmeleri raporunu göreceğiz. altı Kasım Perşembe'ye geldiğimizde haftalık T C B M verilerini göreceğiz. Net rezervi, brüt rezervi, swap hariç net rezervi göreceğiz. yedi Kasım Cuma'ya geldiğimizde T C B M iki bin yirmi beş dördüncü çeyrek enflasyon raporunu göreceğiz ve aynı zamanda Ekim hazine nakit dengesine de yine birlikte bakıyor olacağız. Bunları saat saat detaylarıyla birlikte yine sizlere Twitter tarafından aktarıyor olacağım. Global tarafa baktığımızda üç Kasım'da Çin için P M I imalatı göreceğimizi ifade etmeliyim. Aynı zamanda İngiltere P M I'yi da üç Kasım'da göreceğimizi buraya ekleyebiliriz. Japonya borsaları tatil nedeniyle üç Kasım'da kapalı olacak. dört Kasım'da A B D'de dış ticaret dengesi açıklanacak ki önemli takip etmemiz gereken noktalardan bir tanesi. Yine beş Kasım'da A B D istihdam raporu açıklanacak. Yine önemli taşı, ta-, takip etmemiz gereken verilerden biri olacak. altı Kasım'a geldiğimizde M S C I'ın iki bin yirmi beş dördüncü dönem endeks revizyonları açıklanacak ki burası çok kritik. Burayı da mutlaka takip edeceğiz. Biliyorsunuz bir önceki M S C I'ın açıklanmalarını çok net bir şekilde takip etmiştik. yedi Kasım'da Çin tarafında dış ticaret dengesi açıklanacak. Bunlar yine bizim globalde takip etmemiz gereken önemli verilerdir diyebiliyoruz. Endeks tarafına baktığımızda Cuma günü kapanış gerçekten tatmin edici pozitiflikteydi diyebiliriz. yüzde bir yirmi dörtlük bir yükseliş gördük. on bin dokuz yüz yetmiş seviyesinde bir kapanış söz konusuydu. Ben artık aşağıda on bin sekiz yüzler hatta on bin yedi yüzler kırılmadıkça işlerin negatife tekrar döndüğüne inanmayacağım. En azından bu seviyelerin kırılması gerekiyor. Şu an hem lokal hem global veriler bize pozitif işaretler gösteriyor. Bankacılık tarafında iki nokta yetmiş üç puanlık yukarı bir hareket gördük. Bunun içerisinde Akbank, Yapı Kredi, Garanti gibi süper gelen bilançoların etkisinin çok kuvvetli olduğunu bilmeliyiz ki bunu defalarca kez size ifade etmiştim. Bankacılıkta bugün teknik görünümümüz gayet pozitif diyebiliriz.
Sanayi tarafına geldiğimizde kısmen pozitif bir senaryo hala var. Tabii ki bankacılık kadar sert düşmediği için bankacılık kadar sert de yükselmiyor ama görünümün pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Sanayide hafta içerisinde sadece on dört bin dört yüz seviyesini takip edin. Çünkü on dört bin dört yüz seviyesiyle artık Bollinger Bandı'nın üst kanalına değeceğiz. Orayı biraz zorlarsak on dört bin beş yüzlere hareket edebiliriz ama buralardan pullback görme ihtimalimiz var diyorum. Ons altın tarafına geldiğimizde dört bin onsda yatay bir seyir gösteriyor. Trump'la Xi'nin konuşması, mutabık kalması ve risklerin ortadan kalkmasıyla altın tarafında çok büyük bir pozitif etki olacağını düşünmüyoruz. Çin'in altın tarafı ile ilgili bazı açıklamaları var ama şu an henüz tam olarak ne kadar yansıyacağını ve detaylarını bilmediğimiz için bugün konu etmedik. Önümüzdeki günlerde yine oraya da değinmeye çalışırız. Ons'la ilgili üç bin dokuz yüz ve üç bin yedi yüz elli bantları iki kademe alım seviyesidir diye ifade ettik. S and P beş yüzde ise en azından altı bin beş yüz elli altı bin altı yüzlere kadar düzeltmedikçe yeni kademe alımı sağlıklı bulmuyorum. Çünkü aşırı şişen bir S and P beş yüz olduğunu düşünüyorum. Görünümde sat konumu içerisinde diyebiliriz. Bitcoin'e baktığımızda yirmi günlük hacim ağırlıklı hareketli ortalama ile Bollinger Bandı'nın orta kanalını kırmış gözüküyor. Özellikle Çin'le A B D'nin arasının iyileşmesi burada pozitif olarak yorumlanacaktır. Yukarıda on dört bin beş yüzlere kadar bir hareket gerçekleştirmesi gayet muhtemel söz konusu duruyor. Fakat yüz otuz bin dolar hedefleri için henüz bir tık daha erken olduğunu, Powell'ın birkaç iyimser açıklamasının daha görülmesi gerektiğini düşünüyorum diyebilirim. Bu bağlamda üç Kasım Pazartesi gündemi yorumluyor'un sonuna gelmiş olduk. Sizlerden ricam abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Hepimiz için güzel, bereketli, iyi bir hafta olsun diyorum. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.